Esselamu Aleyküm değerli izleyicilerimiz. İstiqlal TV Haber Bültenimize hoş geldiniz. Programımızda Doğu Türkistan'daki gelişmeler ve dünya gündemindeki Doğu Türkistan'la ilgili konuları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun.
Kanada'dan Çinli araçlara %100 ek vergi. ABD ve Avrupa Birliği'nin ardından Kanada'da Çinli elektrikli araçlara gümrük vergisi getiriyor. Kanada Başbakanı Justin Trudeau, ülkesinin Çin'den ithal elektrikli araçlara %100 gümrük vergisi getireceklerini açıkladı. Trudeau, gazetecilere yaptığı açıklamada Çin'den ithal çelik ve alüminyumu da %25 vergi uygulayacaklarını belirtti. Çin Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada ise Kanada hükümetinin uygulamaya karar verdiği tarife artışları ve diğer kısıtlayıcı tedbirlerin Dünya Ticaret Örgütü kurallarına aykırı olduğunu savundu. Çin'in elektrikli araç ve diğer endüstrilerinin gelişiminin mukayeseli avantajlara ve açık rekabete dayalı olduğu, iklim değişikliğiyle küresel mücadeleye ve yeşil dönüşüme katkı sağladığı vurgulanan açıklamada Çin'in kendi şirketlerinin meşru haklarını ve çıkarlarını korumak için gereken tüm tedbirleri alacağı, Kanada tarafına yanlış pratiklerini derhal düzeltme çağrısı yapıldı. Öte yandan Avrupa Komisyonu'nun Çin'in elektrikli otomobil üretimine sağladığı devlet sübvansiyonlarına ilişkin başlattığı soruşturma kapsamında ek gümrük vergisi kararı alınmıştı. Bu bağlamda ABD yönetimi de geçen ay Çin'den ithal edilen elektrikli otomobillerdeki tarife oranını 4 kat arttırarak %100'e yükseltmişti. Türkiye'de yerli üretimin iç pazardaki payının yükseltilmesi ve korunmasıyla yurt içine yatırımların özendirilmesi amacıyla Çin menşeli benzinli ve hibrit binek otomobillere ithalat değerinin %40'ı seviyesinde ilave gümrük vergisi uygulanmasına karar vermiş. Fakat Çinli BYD şirketiyle milyonlarca dolarlık yatırım anlaşması imzalanmasının ardından muafiyet getirilmişti. UYGUR EVLERİ YOK EDİLİYOR. İşgalci Çin, Doğu Türkistan halkının dini ve milli kimliğini, kültür medeniyetini yok etmek için son birkaç yıldır kentsel dönüşümü bahane ederek sözde eski yerleşim yerlerini yenilemek ve güzelleştirmek gibi çeşitli isimlerle Uygur kültür medeniyetini ve milli tarzında inşa edilmiş emareleri, ev, avluları yıkmaya ve Çin görünümü vermeye çalışıyor. Bu minvalde sayısız insan yurt mekanlarından atıldı.
29 Ağustos'ta sosyal medyada yayılan bir videoda Çin'in Doğu Türkistan'daki Uygur evlerini yeni ve sağlam olmasına rağmen bu yıl yine çeşitli bahanelerle zorla yıkmaya devam ettiği ortaya çıktı. Bilgilere göre zorla yıkılan evler daha yeni yapıldığı net bir şekilde anlaşılır bir vaziyette. Koyu milli tarz motiflerle dekore edilmiş ahşap oymaları ve duvardaki çizimler incelikli süslemelerle işlenmiş sütunlarla zengin Uygur mimarisini yansıtıyor. Ancak buna rağmen Çin'in eski, zayıf evlerin yenilenmesi bahanesiyle yeni evleri yıkım işlemlerine alması zulmün boyutunu bir kez daha gözler önüne seriyor. Videoda Çin'in üst atuşta bir Uygur'un yeni evini güvenli ev inşaatı adı altında yıkmak için eşyalarını dışarı çıkardıkları görülüyor. Evin oturma odası güzel desen ve ahşap oymalarla milli tarzında dekore edilmiş. Evin her odası, koridor ve avlusu dahil çinilerle döşeli. Görüntüler Çin'in iddia ettiği sözde eski ve zayıf evlerin yenilenmesinin yanı sıra yeni inşa edilen evlerin zorla yıkılarak Uygur milli medeniyetini yok ederek Çinlileştirmeye çalıştığının göstergesidir. Videoda konuşan ev sahibi hanımefendi ise evini yıkacaklarını açıklayarak seri bir şekilde eşyaları taşımaya mecbur edildiğini, evin içerisindeki bazı eşyaları ihtiyacı olanlara temin edeceklerini söylüyor.
Mana mushunda noch silingan shunchalik esil bir uylar chiqilib ketib bordi to'rdoshlar. Mana ko'rdinglarmi? Ma uyni bir ko'rsatay. Ma uyni ko'rdinglarmi? Mushunda noch uylar shu hukumatninki aminu siyosatiga to'g'ri kelib qolib mana chiqilyotidi. Menda puxta uylar, mana bizning ma ustuna tushda uylarni shunchalik yasham daramlik solimiz. Mushunda esil uylar chiqilib ketib bordi.
İstiklal TV ekibinin takibe aldığı Çin basınında yer alan bilgiye göre Çin rejimi 2010 yılında eski yerleşim alanlarının yenilenmesi kisvesi altında Doğu Türkistan'daki Uygur etnik tarzındaki evleri yıkmaya ve Uygur yerleşim bölgelerini yok etmeye başladı. 2023 yılı itibariyle Doğu Türkistan'da toplam 49.662 ev ve artan sayıda mahalle yıkıma tabi tutulurken çoğu bölge Çin tarzında yeniden inşa edildi.
Efendim bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın yine aynı saatte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.